Hoş geldin. Bu videoda size iPad Pro'nuza klavyeyi nasıl bağlayacağınızı göstereceğim. M beş. İşte karşınızda iPad'in resmi klavyesi olan Apple klavyesi. Yani bağlantı için kullandığınız toplamda üç adet pin bulunuyor ve temelde yapmanız gereken tek şey iPad'inizi klavyeye manyetik olarak bağlamak. Klavyenin arka tarafına e, bu şekilde yerleştiriyorsunuz ve otomatik olarak bağlanıyor. Gördüğünüz gibi tam oturuyor ve artık temelde kullanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca bir dokunmatik yüzeyi ya da daha doğrusu bir trackpad'i var. Şimdi eğer klavyeniz destekliyorsa, eğer klavyenizde bir U S B portu varsa ya da U S B üzerinden bağlanıyorsa ve U S B Type-C bağlantılarını destekliyorsa onu da iPad'inizin U S B Type-C portuna takabilirsiniz ve anında bağlanacaktır. Şimdi klavyenizi bağlamanın üçüncü yolu ise Bluetooth'a gitmek. Cihazınızı, yani klavyenizi eşleştirme moduna almak için üzerindeki Bluetooth portlarından birini seçmek ve sonra Bluetooth açıldıktan sonra diğer cihazlar bölümünde klavyeyi bulmak. Bluetooth'unuz açıldıktan sonra ve ardından listede klavyeye dokunmanız yeterli. Bu şekilde iPad'inize bağlanacaktır. Yani temelde yapmanız gerekenler bunlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.